Hepinize merhaba arkadaşlar. Tek bir yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde hayvanlara yeni yapacağız. İnek, koyun, tavuk ne yapacağız? Hadi yeni bölüm başlasın. Evet arkadaşlar, dur önde dur, envanteri boşaltalım. Envanter dolu. Sonra envanter düzeni yaparız. Tutarlık düzeni sonra yaparız. Aga ne var bir şey mi? Dolu envanter ya. Ben hayvan yerine kuş kullanıyorum, bir de meşe. O da ya, o da ya değil. Kuru meşe, kuru meşe at gitti. Yemek, gaz, toprak ve at. Biraz şuradan meşe çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an birinci bölüm yüklüyor. Birinci bölüm. Evet arkadaşlar geldim. Toprak geldi. Aga 4 yerde bir kere mi? Lan tavuk ölecektin şimdi ha. Aşağı çıktın. Bir tane çıktı. Arkadaşlar ben biraz odun topluyorum gelen. Biraz 4 yerden çıktı. Odun toplam gelen. Arkadaşlar geldim. Odun topladım. Meşale topladım. Zaten de. Bu kadar malzeme yeter. Ben de yol yapayım. Yol. Yol basamak ve <clears throat> yol basamak ve bana. Hasta. Arkadaşlar bu arada çizim. Hasta gibi geliyor. Gerçekten hastayım. Hasta oldum arkadaşlar. Geçmiş olsun alalım.
Evet, yaparım. Aga bu arada ben de yol yapar da diğer kanala abone olun. Abone. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben şu yolu yapıp gelen. Yapıp da gelen. Arkadaşlar yaptım. Mesut bitti. Arkadaşlar şimdi dükkanı nasıl yaptım? Uçsam yaptım ama şu işte şu. Bakın nasıl durduk ha. Şu kenarı. Kenar köşeyi. Attın Güzel bak. Arkadaş güzel bu. Güzel bak. Güzel. Yapın. Arkadaşlar ben yapacağım yapım gelem. Bu kaçından sıkıldı ya sıkıldı yapım gelem. Arkadaşlar yaptım. Güzel oluyor. Uç şeklinde uç yaptım abi. Uç basamak yaptım. Basamak yaptım arkadaşlar. Şimdi evet burada. Dur yazın tahta çivi. Basamağı çivi. Çevre tekledim benim arkadaşlar. Tam böyle olacak. Üçlü mü olsun abi? Üçlü olsun bence.
Arkadaşlar ben çaba yapalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Siz de. 3 4 5 5 yeterli. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ama bu kadar. Videomuz 7 dakika olmuş. 2 3 4 5 5 yeterli. Bu yeterli arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben de orta doğdum öyle gelen. Evet arkadaşlar. Kurye bitti. Bu kurye olacak bitti burada. Şimdi bir yana geçiyoruz. Yana yapacağız. Bir yana. Bir yana geçiyoruz arkadaşlar. Bu kısmı yapacağız. Şöyle olsa. Arkadaşlar böyle yapacağız. Aynı oruç gibi olacak. Arkadaşlar isterseniz ben bu kısmı çok karşı yapımda gelen yapıtta gelen yapıp benim için bir saat süresi bir dakika falan. Arkadaşlar Ben bu alanı biraz karşı yapıp da geldim arkadaşlar. Yapıp da geldim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir dur durduralım. Sonra açalım.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Hemen yeni boyut olacak arkadaşlar. Boyut tam boyut olacak. Sizden şimdi çitli çekelim. Çitli çekelim. Evet arkadaşlar. Biraz kuş topladım arkadaşlar. <clears throat> Çıkıdı yeri bir daha küçük yapalım. Çevir şunu, çevir çevir. Şimdi dönelim de çevir. Çabuk yapalım arkadaşlar. Çabuk. Uç çiçi bu. Arkadaşlar davat kanalına abone olmayı unutmayın. Davat kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yapıyor. Bunları sonra hamana geçelim arkadaşlar. Hamana. Arkadaşlar ben geri kalan yeri yapam. Gene. Geri kalan yeri yapam da gene. Dur, hoş çift kadar yapam gene. Yapımda gene. Evet arkadaşlar, bütün çitleri çektim. Gördüğünüz gibi bütün çitleri çektim. Sırada aradaki çitler kaldı. Onu da hemen çekelim. Dostlar attı arkadaşlar. Hemen yadın çit yapayım. Yadın çitten yapalım. Yadın.
En sevdiğim hava yadine hoş. Yadine hoş dayı yakışıyor. Az kaldı işte bitiyor.
Dur havanı istedim arkadaşlar. Bu sırada abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Sırada hamana kaldı. Hele şükür bitti. Pardon, aradaki çiftliği yapalım. Çok be. Karışmam mı bakalım karış.
İlk koyunlardan başlayalım. Koyun. Burada çıktı mı hiç abi burada?
Çıkmasa. İnek gele gelecek şimdi. Yaptım ama inekler de gelecek.
Fes yok mu hiç abi?
Neden kılıç yok? Neden kılıç yok ha? Hani orada kılıç var. Köylü gelmiş kesin, o köylü gelmiş. Kesin o köylü geldi. Vardı koyunun oradan koyun. Hani telefon ekran karardı. Saat 5. Aga dur parmak oynasam. Evet arkadaşlar, attım da geldi. Az kaldı arkadaşlar, videoyu bitirdim. Bugün tek bir gelmedik. Artık bir dahaki bölüm kalırız. Tek bir gelmedik bugün. Tavuk. Arkadaşlar ben bir daha keçi hava şeyini yaparım. Hava şeyi yaparım arkadaşlar bir daha keçi. Ya da bir de işimi yaptım ha. Neyse arkadaşlar. Bu video burada bitti arkadaşlar. Bugün tek bir kadamadık. Tuhamayı yaptık. Artık bir dahaki bölüm kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölüm. Bir dahaki bölüm amaçlı yapmadık hayatını. Onu yapıyorum. Tek bir arkadaşlar. Ben de öyle Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bye bye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.